Kral yok Yüce İsa. Sen tapınılmaya layık, sen yüceltilmeye layık, sen
Dünyaya geldik ve gidiyoruz Rab. Öleceğiz.
Kardeşlerimiz kardeşlerimiz
övülmeye layıksın İsa. Senin varlığını ve senin kudretini,
Bereketle
adını
senin gücünü ve senin ruhunu buraya davet ediyoruz
buraya gelen tüm evinin sana ait olanları kutsal
Onlar da
Yüce İsa.
kutsal.
bereketlerini onların da
Bugün bizimle birlikte ol.
Hayat ışıklarının senin olduğunu görsünler
Bugün senin ruhun, bugün senin varlığın,
İçimizde bulunsun,
ya.
bugün senin gücün içimize aksın Yüce İsa.
ateşin yansın, bizim evimizde diye dua ediyorum ya Rabbi.
Çünkü
Ateşin
Buradaki bütün
biliyoruz ki
evimizde.
çocuklarını kutsamanı
yaşam veren ruh
Ve her
istiyorum ya Rab.
sensin Yüce İsa.
dokunduğumuz yerde o ateşin
Yaptıkları bütün her işte bereket
Biliyoruz ki yaşam veren ruh
yansıtan o ateşi
alsınlar istiyorum.
sensin Yüce İsa.
sıcaklığını götürelim diye dua ediyorum.
Yaptıkları her işte
Sen bizim yüreğimizde, sen
Yakalım her yeri.
sevinçle,
bizim
İsa Mesih'in
senin
içimizde,
severek adıyla dua
coşkunla
sen bizim
ediyorum.
yapsınlar ya Rab. Çünkü bu
gücümüzde
Bize verdiğin her şey için sana
dünyaya bir kere geldik ve
ne olur diye dua ediyorum.
şükrediyorum ya Rabbi.
gideceğiz Rab.
İsa Mesih'in
Bu kesin
Sana şükür
şerefli
öleceğiz Rab.
ediyorum.
adıyla dua ediyorum. Amin.
O yüzden sevinçle yapsınlar her şeyi ve senin istediğin olsun hayatları.
İsa Mesih. Haleluya. Evet sevgili kardeşler, oturabiliriz. Hepiniz hoş geldiniz. Rab'be şükrediyorum tekrar sizi görebildiğimiz için. Umarım haftanız iyi geçmiştir. İyi geçmediyse iman ediyorum daha iyi günlerimiz olacak kesinlikle. Çünkü biz öylesine bir güçlü Tanrı'ya iman ediyoruz ki onun gücüyle her şeyi başarabiliriz. Ama yeter ki kutsal ruhun, yani Mesih'in ruhu içimizde olsun. Ona kendimizi teslim edelim ve bize yön versin. Eğer bu şekilde davrandığımız sürece emin olun tüm zorlukların üstesinden Mesih'in ruhu sayesinde geleceğiz. Biliyorsunuz aramızda olmayanlar için de söylüyorum. 3 haftadır Mesih'in kimliği hakkında konuşuyoruz. Onun tanrılığı hakkında konuşuyoruz. Onun yetkisi hakkında konuşuyoruz. Ona iman edenlerin ne tür bereketlere sahip olduğunu, nelerin üstesinden gelebileceğinden bahsediyoruz. O yüzden bu hafta da sevgili kardeşler ruhun gücünden bahsedeceğiz. Pavlus Romalılar 8. bölümde Romalılara konuşuyor. Onlara kimin ruhunun güç verdiğini, kimin gücü sayesinde üstesinden gelebilecekleri hakkında onlara paylaşıyor. Çünkü o büyük ihtimalle Romalıların 8. bölüme baktığımız zaman burada kurtuluşla ilgili bazı sorular vardı Pavlus'a. Yani bazı çelişkiler vardı düşüncelerinde ve Pavlus da onlara kurtuluşla ilgili birinci ayette şöyle söylüyor. Böylece Mesih İsa'ya ait olanlara artık hiçbir mahkumiyet yoktur diyor. Yani Pavlus öylesine net bir cevap veriyor ki Romalılara yazıyor ki sen Mesih'e aitsen artık senin için bir korku ya da bir mahkumiyet yoktur diyor. Eğer sen gerçekten de Mesih'e aitsen sen kurtulmuşsun demektir diyor. Ve Bakın burada kurtulacaktır demiyor. Eğer Mesih'i gerçek anlamda kabul etmişsen, ona iman etmişsen, onun adıyla vaftiz olmuşsan, yeniden doğuşu almışsan artık senin için bir mahkumiyet yok. Korkmana gerek yok. Evet, iblis bir şekilde önüne bazı engeller çıkaracak. Evet, dünyasal sistemde bazı sıkıntılarımız olacak. Ama emin olun, bu ayete baktığınız zaman Mesih'e aitseniz mahkum değilsiniz. Özgürsünüz. Yani ben cezaevinde yatmadım ama cezaevinde yatanlar bir nebze çevremizde olan insanlardan dinlediğim zaman dışarıda olmuş olsalar bile hala kendilerini özgür hissedemiyorlar. Çünkü hala da bir mahkumiyetleri ya da yatması gereken bazı cezaları var. Bir istedikleri gibi davranamıyorlar. Çünkü her zaman bir kısıtlı durum var onlar için. Herhangi bir hata işlediklerinde tekrar cezaevine girecekler ve tekrar mahkum durumuna devam edecekler. Ama biz öyle değiliz. Biz kendimizi öyle hissetmemeliyiz. Çünkü biz Mesih'e ait olduğumuz zaman kesinlikle ama kesinlikle mahkum değiliz. Ve ikinci ayette diyor ki, çünkü yaşam veren ruhun yasası Mesih İsa sayesinde beni günahın ve ölümün yasasından özgür kıldı. Yani çok net bir şekilde Pavlus Romalılara diyor ki, siz Mesih İsa sayesinde artık günahtan özgür kılındınız. Yani kesinlikle korku yok burada sevgili kardeşler. İnsan benliğinden ötürü güçsüz olan kutsal yasanın yapamadığını Tanrı yaptı. Öz oğlunu günahlı insan benzerliğinde günah sunusu olarak gönderip günahı insan benliğinde yargıladı. Bakın, şöyle bir öğreti var. Mesih İsa'yı kabul ettin, iman ettin, vaftiz oldun, kurtuldun. Bu bir kurtuluş planının tamamıdır. Ama ırmakta olmadın ya da denizde olmadın, havuzda oldun ya da bir su birikintisinin içinde oldun, günahların silinmez. Bu doğru değil. Kutsal söze baktığımız zaman. Herkes bunun bilincinde olması gerekiyor. Nedir? Burada temel olan sudur. Burada temel olan sudur. Tanrı sözüne baktığımız zaman ırmakta ol, denizde ol, şurada, şurada ol, burada ol demiyor. Kesinlikle. Tanrı sözü diyor ki suda ol.
Suyla vaftiz ol yeterlidir. Biz bunun bilincindeyiz. Çünkü Tanrı'nın öğretisi kesinlikle ama kesinlikle bu doğrultuda bunu elçilerin uygulamalarında da görebiliriz ve Mesih'in bize vermiş olduğu buyrukta da görebiliriz. Yani nedir? Sudan ve ruhtan doğmadıkça. Yani bizim temelimiz sudur burada. Ama size birileri kalkıp şöyle bir öğreti ilerleyen zamanlarda denk gelirseniz ırmakta değil de denizde değil de işte bir havuzda vaftiz olduğunuz zaman bu vaftiz kesinlikle sayılmaz, günahlarınız silinmez. Öyle öğreti var sevgili kardeşler. Bunlardan kendinizi lütfen koruyun. Biz bununla karşılaştık ve o yüzden bu tür öğretileri de kardeşlerimize ulaşmasını istemiyoruz. Şimdi tabii ki devam ediyoruz sevgili kardeşler. Öyle ki yasanın gereği benliğe göre değil, ruha göre yaşayan bizlerde yerine gelsin. Benliğe uyanlar benlikle ilgili, ruha uyanlarsa ruhla ilgili işleri düşünürler. Benliğe dayanan düşünce ölüm, ruha dayanan düşünce ise yaşam ve esenliktir. Şimdi Romalılarda demek ki hala da benliksel düşünceler var. Yani insan benliğiyle ya da insan mantığıyla hareket ediyor. Çünkü hani bazen sorgularsın ya, ya benim mantığım almıyor. Benim mantığım almayacak zaten. Yani biz çünkü sınırlı düşünebiliyoruz. Çünkü biz yaratılan varlıklarız. Yani yaratılan canlılarız. Bizim bir sınırımız var, bir anlayışımız var. Onun ilerisine geçemeyiz. Ama Pavlus onlara diyor ki, eğer bunu benliksel düşüncelerle değil de ruhun düşüncesiyle hareket ederseniz, ruha kendinizi bırakırsanız o zaman anlayışınız daha farklı olacak. O zaman görmeniz gerekeni ve anlamanız gerekeni anlayacaksınız. Kendinizi zorlamayacaksınız. Ve o yüzden Pavlus onlara diyor ki ruhun düşüncesine sahip olun. Yani Mesih'in düşüncelerine sahip olun. O zaman kurtuluş planıyla ilgili anlamanız gereken her şeyi ama her şeyi anlayacaksınız. İşte bu yüzden sevgili kardeşler, eğer kutsal ruha yani Mesihsel ruha kendimizi teslim ettiğimiz zaman Tanrı sözünü net bir şekilde anlayabiliriz. Net bir şekilde anlayabiliriz ve bize konuşur. Düşüncelerimiz, benliğimiz o zaman devreye girmez. Ve onun bize ne öğretmek istediğini çok net bir şekilde anlayacağız. Ve devam ediyor Pavlus sevgili kardeşler, Romalılara yazmış olduğu mektupta. Benliğin denetiminde olanlar Tanrı'yı hoşnut edemez. Yani benliksel düşüncelere sahip olanlar Tanrı'yı kesinlikle ama kesinlikle hoşnut edemezler. Çünkü benliksel düşünce bir şeyleri karşı taraftakine de Zorlama yoluyla kabul ettirme. Düşünsene, ben senin gibi düşünmüyorum ya da ben senin gibi inanmıyorum. Benim gibi düşünmek zorunda değilsin. Benim gibi inanmak zorunda değilsin. Ben de aynı şekilde. Ama biz seninle Tanrı gibi düşünmek zorundayız. Biz seninle mesihsel düşünceye sahip olmak zorundayız. Bizim seninle ortak noktamız bu olacak. Şimdi hani bazen öyle birileriyle bir sohbet edersin ya da bir siyasetten ya da bir Tanrı sözünden bahsetmeye kalktığın zaman ama ben senin gibi o ayeti ya da ben senin gibi orada o sözü öyle anlamıyorum. Nasıl anlıyorsun? Demek ki biz seninle benliksel olarak düşünüyoruz. Benliksel olarak tartışıyoruz. Ya da mantıksal olarak hareket ediyoruz. Tanrı'nın ruhuyla konuşmuyoruz. Ya da Mesih'in düşüncelerine kendimizi teslim etmiyoruz. Neden? Filipililer 2. bölümde diyor, Mesih İsa'daki düşünce sizde de olsun. İşte bundan dolayı söylüyor. Mesihsel düşünceye sahip olduğumuz zaman ikimiz aynı ortak noktada birleşebiliriz. İkimizin öğretisi de aynı noktada birleşir. Neden? Çünkü tek bir öğreti var. O da Tanrı'nın sözü. İncil. Elçilerin yapmış olduğu uygulamalar. Öğreti bu. Eğer biz Tanrı'nın ruhuyla mesihsel düşünceye bağlı olduğumuz zaman o zaman demek ki aramızda bir tartışma çıkmayacak. Doğru olan öğretiyi kabul edeceğiz. Ve Pavlus Romalılara bu konuda diyor ki benliksel düşünceleri bırakın. Ruhsal düşüncelerle dolu. Yani mesihsel düşüncelerle dolu. Ve ilerleyen ayetlerde açık ve net bir şekilde diyor ki 9. ayette ne var ki Tanrı'nın ruhu içinize yaşıyorsa benliğin değil ruhun denetimindesiniz. Ama içinde Mesih'in ruhu olmayan kişi Mesih'in değildir. Bakın ruhu görüyoruz değil mi? İsa'nın ilk 3 haftadır kimliğine baktık, Tanrılığına baktık. Ve şimdi Mesih'i burada bir ruh olarak görüyoruz. Yani bizim içimizde olan kutsal ruh aynı zamanda Mesih'in ruhu. Yani tıpatıp kendisi. Ve Pavlus Romalılara diyor ki eğer Mesih'in ruhu içinizde varsa o zaman artık benliksel yani insansal düşünceleri tamamen bir kenara bırakmışsınızdır demektir. Ve tamamen Tanrı gibi düşünmeye başlıyorsunuz. Eğer Mesih içinizdeyse bedeniniz günah yüzünden ölü olmakla birlikte aklanmış olduğunuz için ruhunuz diridir. Demek ki sevgili kardeşler, biz Mesih'e iman ettiğimiz zaman, Mesihsel ruha sahip olduğumuz zaman biz artık kurtulmuş ve aklanmış sayılmaktayız. Eğer Bunun haricinde bize bir öğreti ya da kurtulamadığınız tamamen tanrısal söze aykırı dediği zaman ona inanmayın. Ona inanmayın. Çünkü bizim için kesinlikle ama kesinlikle bir mahkumiyet yoktur. Mesih'i kabul etmişseniz, Mesih'in buyruğunu yerine getirmişseniz, Mesih'in ruhuna sahipseniz bizim için artık hiçbir mahkumiyet yoktur. Çünkü Romalılar arasında da ki böyle bir öğreti yayanlar vardı ki Pavlus bunu açıklamak durumundaydı. Kurtuluşla ilgili. Ve devam ediyoruz. Öyleyse kardeşlerim borçluyuz ama benliğe göre yaşamak için benliğe borçlu değiliz. Çünkü benliğe göre yaşarsanız öleceksiniz. Ama bedenin kötü işlerini ruhla öldürürseniz yaşayacaksınız. Tanrı'nın ruhuyla yönetilenlerin hepsi Tanrı oğullarıdır. Çünkü sizi yeniden korkuya sürükleyecek kölelik ruhunu almadınız. Oğulluk ruhunu aldınız. Bu ruhla Abba, Baba diye sesleniriz. Ruhun kendisi bizim ruhumuzla birlikte Tanrı'nın çocukları olduğumuza tanıklık eder. Eğer Tanrı'nın çocuklarıysak aynı zamanda mirasçıyız. Mesih'le birlikte yücelmek üzere Mesih'le birlikte acı çekiyorsak Tanrı'nın mirasçılarıyız. Mesih'le ortak mirasçılarız. Bakın Pavlus Romalı halkına bunu ne kadar açık ve net bir şekilde vurguluyor. Eğer Mesih'e aitseniz, Mesih'i kabul etmişseniz, Tanrı'nın ruhu içinizdeyse sizin için mahkumiyet olmadığı gibi artık köle de değilsiniz. Artık Tanrı'ya yakın bir şekilde seslenebilirsiniz. Bir gün eşimle birlikte oturuyoruz.